Evet.
Escúchame Gecko.
Hadi hadi hadi.
Adamın HS oranı %67.
Bak sizin için şimdi İlk elden 5 kill alıyorum, tamam mı?
Yara iyilik desene.
Furkan, sen de şu mikrofonun sesini kıs bir.
Kaldı.
Oğlum vurmayın amanı, bana bırak.
Kanka bunlar rank düşmeye girmiş.
Son düşman temizlendi.
Oğlum 5 var ya.
Oğlum
Kanka bizim el kazanma gibi bir olasılığımız yok.
Lütfen Yeni ben kaçar.
Bunlar rank düşmeye girmiş.
Adamlar harbi sakat gelmiş. Bir önceki elden acılar.
Bak illa oynatacaklar. Hadi.
Mid var.
PO gaza geldi, onu vuracak.
Bak. Tunan bana laf ediyor. Kendi 5-8 vuruyor.
Yok ya. Allah Allah.
A var. A var çavuş.
Şöyle ya.
Kanka adam kısa giriyor.
Yapma de rica et. Girme lütfen de.
Hadi hadi hadi.
P öldür 1.5 üst.
Hızlı hızlı.
Spike A'da düştü.
Onun avluyor.
Lan sal lan amına.
Ben kaçar.
Şu Reyna'yı mıhlayalım.
Kısa girme
Ben kaçar.
Bana alabilecek var mı acaba?
Onu kaybettik.
Mid çok kalabalık. Mid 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 B B B.
B oyna.
Smoke şey yapayım amına koyayım.
Aferin sana.
Orospu çocuğu ya.
Duman indi.
Bu beleş adam vurdu. Evet. Açtı HK.
Ne?
Duman atıyorum.
Dolduruyorum.
Pencere.
Adam beni yanlışlıkla vurdu amına koyayım ya.
Oğlum bir tane daha varmış lan öyle.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Bu nereden geldi lan?
Teo ne zaman
Birden gelmiş. Double.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben de buldu orada.
Ne de güzel koşuyor değil mi Poli?
Spike yerleştirildi.
Oha ben Furkan'a bak ya.
Dur dur.
Hedef buldum.
Bu ne oğlum
Kör at amına
Hızlı hızlı.
Oyun bitiyor yeni
Long var.
Hadi hadi hadi.
Aa.
A'da düşman.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kahretsin bunu.
Erdem şimdi bak bir tane ben de maça girdim tamam mı? 32 vurup geliyor.
Kankam bir dakika bir saniye ya.
Diyoruz. Bir dakika. Buyur. Bir dakika.
Gördünüz.
Geliyorlar amına koyayım.
Duman indi.
Ben kaçıyorum. Orospu çocuğu bırak beni. Ananızı sikeyim.
Kanka sayda girmiş adam ya.
Girer götür.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
İstemeden.
Benim koşmaktan başım döndü amına kodum. Adamlar geliyor.
Abi geldiler abi.
At.
A var. Short.
Valla adamlar böyle smoke oynuyor ya. Ben de smoke koydum.
Ne görecekler?
Tamam. Benim uzun da.
Biraz zaten biliyorum.
Bir düşman kaldı.
Diğeri de orada.
Spike A'da düştü.
Gördün. Polin önünü.
Gördüm.
Spike A'da.
Bravo.
Silah var.
Double.
Duman indi.
Ay ananı. Beni kaldırsana ya dayı.
Dibine.
Dikkat.
Ben kaldıramıyorum çünkü double'dan yiyorum.
İzini buldum. Bir düşman kaldı.
Acemi.
Bir double'daydı. Bir double'daydı.
Koşma lan bir deli gibi.
Spike yerleştirildi.
Adam A gitti. Side dışı ya.
A'da düşman var.
Ya da solunda. Heaven, heaven.
Gördüm.
Duymuyor adam. Ben şimdi bunu nasıl habereyim? <laughs> Hadi lan.
Adam da saklambaç oynuyor daha ya.
Kanka önemli olan seni çözmen, anladın mı? Adam doğru yapıyor şu an. Sen yanlış yapıyorsun.
Tek tabanca.
Nereye gidiyorsun?
Duman atıyorum.
Aa boş.
Oğlum C gelmiş lan.
Abi geldiler abi. Double door var. Olabilir. C var.
Senin için.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Vay amına koyayım.
Biri düştü. Hadi hadi hadi.
Orospu çocuğu oradan
Ah.
bir oyun başlasaydı amına koyayım.
Av başladı.
Duman indi. Dibine.
Oyun benim için başladı.
Mid var dayı. Dayı mid geliyor. Alo takım. Ya kanka.
Ne görecek?
Dolduruyorum.
Smoke bekle.
Spike ortada düştü.
Smoke bekle. Orada. Smoke bekle.
Duman atıyorum. Öyle de olur.
Bir düşman kaldı.
Tamam lan öyle.
Silah var.
Yalandan bir şeyler.
Sağ baştan say.
Helal lan narkoz. Ya abi B geliyordum, herkes B'den uzaklaşıyor.
Kendinde görün.
Hızlı hızlı.
Bana alabilecek var mı acaba?
Mert bıçağı çektim, smoke'un içindeydim. Bir baktım adam sana gidiyor.
Adamsın lan sen.
Yani orada Mert böyleydi, sen görürdün.
Sen de olmasan var ya.
Bana bir silah alın bakalım. Eyvallah. Şimdi.
Allah razı olsun.
Oğlum senin bankaya borcun falan mı kanka? Senin hiç paran yok.
Benim banka borcum var. 100.000 lira.
Bu arada <laughs> ciddi borcu bu arada.
Ha, ödenecek.
Bir ÖDV'si bayrağına.
C C C C.
Duman indi.
3 kişiler.
Dibine.
Gözlerini kapatın.
Gökte ne var?
Allah.
Dolduruyorum.
Bize yaraladık aradan.
Bundan ilk
Bir düşman kaldı.
Kanka adam burada ne iş var?
Tertemiz.
Bak bak bizim takım orada bak. Bak bak. Furkan.
Rabbim duasıyla yaşadık kardeşim. Allahümme ente selam
Uçan adamın kafasına yaratık attı kanka böyle. Narkozers.
Dibine.
Smoke niye atmıyorsun oğlum?
Narkoz hadi artık amına koyayım.
Spike A'da düştü.
Götüm dağıldı amına koyayım ya.
Resmen orada.
At çene. Lan nereye gidiyorsun?
Mid gelecek.
A'da düşman görüldü.
İkisi de aynı yer.
Dolduruyorum.
Yat bir amına koyayım.
Beyler ben doğduysam adamlar yaraydı.
Yarım on zaten. <laughs> Bence biz yedik.
Aynen aynen. Şimdi yerden taş fırlatacak. Biz böyle verdik ya, ben biliyorum bak. Spike C'de.
Benim canım bir.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ne dedim ben?
Duman atıyorum.
Lan bir smoke at şuraya.
Furkan kör at Furkan.
Adam var.
Duman atıyorum.
Orospu çocukların hepsi burada. Ben 10 saniye içinde ölme yemin ettim.
Koran, Koran bekle.
Götten yedim arkada. Pardon.
Duman indi.
Ya oraya pusmuş ama kirpi gibi orospu çocuğu.
Sanırım ölüyorsun kanka.
Ya oğlum durun niye?
Ayakta kalan son oyuncu.
Korku filmi gibi amına koyayım.
Pardon.
<laughs> Korku filmi.
Sol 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 sol.
Nereye gittin göt?
Gir oğlum karambole, gir karambole çok.
Kanka şuraya kur, şuraya kur, şuraya şuraya.
Geliyor. Double door arkası ve
Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Ya Ali ya Muhammed
Duman atıyorum.
Spike, Spike.
Ne yapıyorsun?
ya Hazreti ne varsa.
Spike'ı
La Spike.
Bismillahirrahmanirrahim.
yerleştir.
Furkan Spike.
Bir düşman kaldı.
Kaç bile kaç amına koydum götünden.
Sal belamı, sal belamı.
Spike C'de düştü.
Belat.
130 vurdum ama.
Dibine.
Bela.
Bıldırcın hava. Helal.
Kardeşim yat.
İlla böyle mi oynayayım ama?
Biz Valorant'ız. Biz savaşçıyız.
Oh.
Hadi hadi hadi.
Ya anasını sikeyim, benim sesim gelmiyormuş bir saattir ya.
Günaydın.
Evet.
Anasını avradını sikeyim ya.
Biz fark etmedik var ya Furkan. Aramadık amına koyayım senin sesini. Şaka şaka,
Sessizlik oldu diyoruz biz de.
Hadi hadi hadi.
Ya siktir, bir saattir konuşup duruyorsunuz.
Hadi göreyim sizi.
Geriye kaldı 18 kill. Erdem.
Kill aldı hocam.
Zor alacak hocam.
Bir daha.
Lan arkam. Evet duman indi. Kaç var amına.
Ya amını yolunu sikeyim kanka.
O 5 saat ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
27 vurdum, hiç vurmadınız mı?
Yok oldu.
Bak bak korku filmi başladı gene şu an.
Bir düşman kaldı.
Tam alnının ortasında.
Ben o sonu mermiyi yediydim.
Kankam niye koşuyorsun madem? Öyle bir şey yapacaksın. Adam da duydu şu an. Hala koşuyor ya. Kafayı yiyeceğim şimdi adam.
Bak. Şimdi gelecek.
Adam map turu attırdı ya. Tuna Hanım çok vaktimizi harcadın. Umarım böyle alırsın. Adam da geldi amına koyayım. Gittin geri adam senden önce biliyor zaten.
Tek atıp gelecek.
Spike yerinde. Duman indi.
Elal Umre'ye göndereceğim seni hadi. Elal Umre'ye göndereceğim hadi.
Hadi bir hacı hizmeti de benden amına koyayım. Bak şimdi adam aşağı atlayıp çözecek. Biz mal gibi izleyeceğiz buradan.
Tek tabanca.
Helal.
Ben şimdi size nasıl öğreteyim ki bunu?
Bizden Ne diyecektim? Hacer Resvet kokulu tespih kazandın.
Bari bana versin.
Çok iyi.
Vallahi ben takımla gitmeyeceğim hocam. İyi verem yani.
Takımı mutluyor mu? Furkan'ım bu kadar gerilme amına koyayım. Alıyoruz oyunu sakinle.
Ben kaç.
Av başladı.
Ne alaka amına koyayım? Anancılığın da bir adabı var.
Biri şurada.
Olsa.
Duman atıyorum.
Hadi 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 kestirmeden.
Kuvvet işareti kurdum.
Beyler bombayı kim alıyor?
Surprise motherfucker. Ananı.
Kanka hiçbir şey görmeden
Yo gene 5 vurmuş bak ya.
Tamam, Durun.
Ben hastayım falan.
13 18 etti.
Kul Rabbin.
Hatta toplam.
Kul Rabbin nas, melikin nas, ilahin nas.
Spike bende.
Meşşer
A'da Reyna vardı.
Bir dakika bir dakika. Mid'de adam var duyuyorsunuz değil mi şu an? Sağında. Saat Paşa. Kanka onu niye vurmadık?
Serhat'ta arkan geliyor lan.
Arkan geliyor narkos.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum.
Spike A'da düştü. Tertemiz.
Harbi sizler köylü ya.
Abi Siner köylü diye o sana yazar bu arada. Polen.
Tamam tamam.
Duman atıyorum.
Aa niye kasmadın?
Gözlerini
Lan bak yine yapacağım amına koyayım. Rahat takılın, ben geldim.
Adam bir yaptırsanız mı?
Duman indi.
Adam arkanda.
Burayı uzat gari.
Gökte ne var?
Eyvah amına koyayım.
Ayakta kalan son.
Ya CC sikeyim ya.
Oğlum Narkoz kanka.
Bir düşman kaldı.
Çantada kek.
Ya.
Tabanca.
Kanka harbi beni şey yapıyor ya adam.
Ya.
Bizi bu rütbeye boşuna getirmediler.
Bana oynuyor ya.
Kim ateş ediyormuş kardeşim?
Ulan can vereceğim mi?
Adam dur dur. Şapırdama be.
Dolduruyorum.
Sağımda biri olduğuna eminim ya.
Duman indi.
Gel sen, ben körlüyorum.
Ne görecekler?
Körledim.
Çok emin olmamak lazım.
Cezayı kestik.
Bir düşman kaldı.
Geldim arkadaşlar.
Allahümme ente selam ve selam.
Aynen
Tebarek ya celal ve ikram. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya.
Ne abi? Bir bakalım neymiş bu? Gördün adamı, gördün.
Adamlar silah beğeniyor. Eşek gibi tek ben öldüm ya. Narkoz nereye gidiyorsun gene ya?
Ya narko. Ya senin ateşi sikeyim.
<laughs> Oğlum bu takım bir daha bir araya gelmesin bak çok kötü
Civcivler gibi amına koyayım. Sakat civciv.
Gittim dolandım adama bıçak attım geldim oğlum.
Son sayı.
Bu zaferi hak ettiniz.
Aslında faydalan civcisi.
Şimdi alma vakti.
<laughs> Aslanı paydarla.
Ben midden B'ye girdim hadi bitsin ya.
Narkoz senden bir silah bakayım ya.
Amına koyayım.
Sence öyle bir gayem düşün. At şu silah at lan.
Ekipman lazım.
Tamam para yok ya kanka bende. Sende var yani. Amına koydum gözün doysun al.
Benim
Ya ben şunu kill aldım.
Duman atıyorum.
Bombadayım.
Gel.
İzini buldum.
Bunu bakan ben.
Ne oluyor hocam arkada?
Kanka gene arkaya geldim.
Spike B'de düştü.
Lan Narkoz.
Kanka adam buradaymış ben.
Mert abi bombayı kur.
Yani şimdi bir şey diyeceğim olacak.
Bir düşman kaldı.
Yerinde.
Aha Bozkurt attı. Ümit Özdağ geldi amına koyayım. Cici.
Saldıranlar kazandı.
Hemen serisinden bir lan.
Vallahi bok gibi bir takım olduk böyle ya.
Kazandık bir şey olmaz.